benim yaverimi dövüp, benim tayin ettiğim muhafızı kovup bu kaleye nasıl girersin ha? Asıl sen hangi cüretle benim kılıç hakkımı almaya kalkarsın? Sen esir sürü düşünce pospol çıkardı. Ben de mührü kullanarak sahip çıktım. İdare bende gayrı. Eğer kılıç hakkını istiyorsan önce bana gelecektin. Burada benim kılıcım senin mühründen üstündür. Devletin mührünü hesap almaz mısın sen? Devlet sen, sen almam. Diretirsen de Osmanlı ile ittifakı keser atarım. Sen ne dediğini bilir misin? Gayet iyi bilirim paşa. Gayet iyi bilirim. Devletin gölgesine sığınıp her işimize mani olmaya kalkarsın. Kılıç hakkıma da ket vurmaya kalkarsan gayrı ittifakın lüzumu yoktur. Seni de gönderirim buradan. Sultan ittifakın niye bittiğini sorduğunda da yaptıklarını anlatırım. Bakalım ona ne cevap verirsin. O Şahbaz itini de bütün vazifelerinden azledeceğim. Benim tayin ettiğim adamı. Ne sebeple azledecekmişsin? Şahbaz gümrük reisiyken... ...Gabriel benim gemime kadar gelip beni esir etti. Takas yerindeyken... ...Şahbaz'ın emrindeki askerler hain çıktı. Hepsinde de o itin parmağı vardır. Bu kadarı azledip kafasını koparmaya yeter de artar bile. Bu işlerde onun parmağı olduğuna dair delilin var mı elinde? Şahbaz daha önce de düşmanlarla işbirliği etmişti. Sana söyledik. Burada da bu kadar meseleye karışması sence tesadüf müdür? O herif düpedüz haindir. Bana sormadan postu aldın. Ama delilin yokken... ...Şahbaz Hazretmen'e asla müsaade etmem. Biz dünyayı karşımıza almışız paşa. Yarın da Levita Savaşı'na gireceğiz. Her adımda... Arkamızda dönen oyunlarla mı uğraşacağız? Benim daha fazla ihanete katlanacak tahammülüm yoktur. Ortada bir hainlik varsa bunu ispat et. Eğer Şahbaz hainse onun kellesini kendi ellerimle koparırım. Ama sırf ona öfken yüzünden onu sana yedirmem bilesin. Beni çiğneyemezsin. Bugüne kadar her yanlışına devlete hürmeten sustu. Ama artık sabrım taşmak üzeredir paşa. Yarın Levita savaşını kazanıp adayı aldıktan sonra Şahbaz itinin tepesine bineceğim. Onun hainliğini aşikar edip kellesini senin önüne atacağım. Sonra hainleri korumanın hesabını sen de vereceksin paşa.